Arkadaşlar bu sorumuzu bir kağıda çizerek yapalım. E, sorumuz, evet, kağıda çizdik, yazdık. Daha doğru olacaktır. Daha güzel anlatılacağını düşünüyorum. A B C noktalarından geçen çemberimizi çizelim arkadaşlar. Çemberimizi şöyle taslak olarak çizelim arkadaşlar. Şöyle buradan geçen çemberimizin taslak hali bu olsun arkadaşlar. Evet, birazcık daha düzgün olabilirdi ama. Evet arkadaşlar, çemberimiz bu şekilde çizdik. Çizdikten sonra bir özelliğimiz vardı biliyorsunuz. üç noktadan sadece bir çember geçerdi. Doğrusu olmayan üç noktadan ve bu geçen e, oluşan kirişlerin orta noktalarını alıyorduk arkadaşlar. Orta noktalarını alıyorduk. Şöyle buraya T, buraya da M diyecek olursam bu orta noktalarını, tabi biliyorsunuz orta noktalar dik olmak zorunda. Birleştirdiğimiz zaman çemberin merkezini veriyordu arkadaşlar. Burası iki birim olduğuna göre arkadaşlar şurası bir olur, bir olur. sekiz olduğuna göre biliyorsunuz iki eşit parçaya ayırdı zaten. Burası dört olur, burası da dört olur. Evet. Arkadaşlar ben aynı zamanda şöyle e, çemberin yarıçapını sorduğu için şöyle bir yöntem buldum. Yöntem şu. A ile e, bu noktamızın ismi C'ydi. Onu eksik yazmışım. A ile C'yi birleştirdim. Aynı zamanda O ile C'yi birleştirdim arkadaşlar. Şu şekilde birleştirdim. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluştu. Şurası altmış derece arkadaşlar. Burası altmış derece. Çünkü şurası dik. Burası da dik. Sonra arkadaşlar e, şuradan biliyorsunuz ikizkenar üçgenin yüksekliği iki tabanı iki eşit parçaya bölerdi. Bir ikizkenar üçgen oluşturdum arkadaşlar. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Şimdi sonra şu parçasına arkadaşlar yüz yirminin şu parçasına A dedim. Şu parçasına da B açısı dedim. Yani yüz yirmiyi A ve B gibi iki açıya ayırdım. Bu A aynı zamanda B O C üçgeninin A açısı olmuş oluyor. Şurası B açısı ya, şurası da aynı zamanda arkadaşlar B açısı olmuş oluyor. Biliyorsunuz ki A artı B ne oluyor o zaman? yüz yirmi derece.
A artı B, evet, şuradan dolayı yüz yirmi derece. Şu açımız A, şu açımız da biliyorsunuz B. O zaman arkadaşlar benim A O C üçgenimle ilgili A O C üçgenimle ilgili arkadaşlar A C uzunluğunu bulabilecek şu açımı bulma gibi bir şansım doğdu. Çünkü burası R, burası R. Tamam mı? A C uzunluğunu bulabilirim. Ve aklıma hemen kosinüs teoremi geldi. Bunun için bu açıyı bulmam gerekiyor benim. Arkadaşlar burası A artı B yüz yirmi. Buradan bir A artı B var. Değil mi? Yani şu daha iyi görünüz istiyorum. Şöyle. Şurası A noktası. Şurası C noktası. Burası yüz yirmi değil mi? Şurası zaten A. Şurası zaten B. Burası A artı B. O zaman bununla bunun toplamı da ne olacak? yüz yirmi olacak. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk. iki yüz kırk ise arkadaşlar bu bir dörtgen olduğuna göre, bakın ben burayı bulmaya çalışıyorum şu uzunluğu. Bir dörtgen olduğuna göre yüz yirmi, A ile B'nin toplamı yüz yirmi. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk eder. O zaman arkadaşlar iki yüz kırk ise dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olduğundan bu da ne olacaktır? yüz yirmi derece olacaktır. O zaman bu yüz yirmi dereceyi arkadaşlar buraya yazarım. Ya da bu R'dir, bu R'dir. yüz yirmi olduğuna göre R kök üç olur burası. Değil mi? R kök üç olur. Peki bu R kök üçü nasıl buluruz biz? R kök üçü üst taraftaki üçgenden buluruz. Bakın şuradan buluruz arkadaşlar. Bu üçgenin iç açılarının, e, özür dilerim, şu geniş açısı yüz yirmi derecedir. O zaman ne olacaktır? A C uzunluğuna, A C uzunluğuna arkadaşlar şuraya x dersem, yani R kök üçe x dersem arkadaşlar R kök üçe ne olacaktır? Kosinüs teoreminden x kare eşittir ikinin karesi on altının karesi iki çarpı iki çarpı on altı çarpı kosinüs yüz yirmi olacaktır. Kosinüs yüz yirmi olacaktır. Kosinüs yüz yirmi arkadaşlar biliyorsunuz eksi kosinüs altmışa eşittir. Buradan dört, on altı çarpı on altı, ee, arkadaşlar pardon, bu ben sekizi şey zaten ama dört dört daha bu sekiz olacaktır. sekizin karesi iki çarpı iki çarpı sekiz. ikinin karesi dört, sekizin karesi altmış dört. iki kere iki dört, sekiz kere dört otuz iki. Kosinüs altmış da eksi bir bölü iki eşit olacaktır. altmış dört, altmış sekiz, otuz ikinin yarısı on altı artı on altı, altmış, yetmiş sekiz, seksen dört. Demek ki x kare neye eşitmiş arkadaşlar? Ya da x neye eşitmiş? Karekök seksen dörde. Yani dört çarpı yirmi bire, o da iki kök yirmi bir'dir arkadaşlar. X'i bulduk. X neye eşitti arkadaşlar? Şuradan devam edelim. X'in de R kök üç eşit olduğunu biliyoruz. X yerine ne yazıyorum ben? iki çarpı kök yirmi bir. Aslında kök yirmi biri nasıl yazabilirim ben? Kök üç çarpı kök yedi yazabilirim. R çarpı kök üç. Kök üçler giderse R ne olur arkadaşlar? iki kare kök yedi olur. Cevabımız iki kare kök yedidir. Ee, bu sorumuzun bir ikinci yolu daha var arkadaşlar. İkinci yolunu da e, şimdi anlatalım. Tekrar çizmek zorundayım.
Sıra sorunun ikinci çözüm yöntemine geldi arkadaşlar. Sorunun ne kadar güzel bir soru olduğunu siz de görmüşsünüzdür. İkinci yöntemi de bildiğiniz bir yöntem. O yüzden dikkatlice izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. onuncu sorunun ikinci yolunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sorumuz neydi? A B ve B C kirişlerin uzunlukları iki santim ve sekiz santimdir. A B C noktalarından geçen çemberin yarıçapı kaç santimetredir deniyordu. Biliyorsunuz daha önce söylemiştik. Doğrusal olmayan üç noktadan sadece bir çember geçerdi. O zaman bu çemberimizi bir çizelim arkadaşlar. Doğrusal olmayan üç noktadan geçen çemberimiz. Çemberimizi çizelim. Taslak çemberimiz. Evet arkadaşlar, çemberimiz bu. Taslak çemberimiz bu olsun. Şimdi bir özelliğimiz daha vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız kirişlerin orta noktalarını aldığımızda, kirişlerin orta noktaları arkadaşlar, buradan bir dikme çizdiğimizde, yani kirişlerin orta noktalarından çizdiğimiz dikmeleri birleştiği yer, kesiştiği yer çemberin merkeziydi arkadaşlar. Buraya, buraya arkadaşlar, buraya T, buraya da M diyecek olursak, P ve M diyecek olursak, işte kirişlerin orta noktalarını birleştiren şu doğru parçaları çemberin merkezinden geçti. dört, dört diye biliyorsunuz iki eşit parçayı ayırıyor. bir, bir diye iki eşit parçayı ayırıyor. Burası yüz yirmi derece. Bu verilmiş zaten arkadaşlar. Biz ikinci olarak şöyle bir yöntem e, uygulamayı düşündüm arkadaşlar ben. Şu A B e, doğru parçasının uzantısını aldım. Aynı şekilde O T'yi de uzantısını aldım ve dışarıdaki kesiştiği nokta elde edildi. Şurası biliyorsunuz doksan derece. Burası yüz yirmi derece ise altmış derece olur. Doğru açı olduğu için. doksan, altmış, şurası da ne olur? otuz derece olur. Şimdi arkadaşlar şu üçgende, için taradığım üçgende otuz derecenin karşısındaki kenar dört ise hipotenüs olan şu uzunluk dördün iki katıdır. Yani sekizdir.
Burası ise arkadaşlar altmış derecenin karşısındaki kenar olduğu için dördün kök üç katıdır. Yani burası dört kök üçtür. Yani şu uzunluk dört kök üçtür arkadaşlar. Şimdi M O isterseniz şuraya da ne diyelim arkadaşlar? K. M, ne? M O K üçgeninde K açısı otuz derece ise burası doksan derece arkadaşlar. Burası da altmış derece olur. Bu altmış dereceyi bir önceki çözüm yolumuzdan da bulabilirdik. yüz yirmi, yüz seksen, yüz seksen, yüz dört, üç yüz altmıştan da bulabilirdik arkadaşlar. Ama altmış dereceyi iç açılar toplamından bulduk. altmış derece değil mi? Tamam. altmış derecenin karşısındaki kenar ne olur? Bakınız şöyle gösteriyorum. Şurası M K kaçtır? dokuz değil midir? dokuzdur. Ben şuraya yani M O'ya A diyecek olursam A nedir? M A A ise arkadaşlar şurası ne olur? M K uzunluğu. M O'ya A dersem M K uzunluğu ne olur arkadaşlar? M K uzunluğu dokuz olur ve A cinsinden ne olur? otuz derecenin karşısındaki A ise altmışın karşısındaki A kök üçtür değil mi? A kök üçtür. Peki ben dokuzu nasıl yazabilirim? üç çarpı üçte yazabilir miyim? Yazarım değil mi? A kök üç. Peki üçün bir tanesini kök üç çarpı kök üç diye yazabilir miyim? Yazabilirim tabii ki. O zaman bir tanesi giderse A ne olacaktır? üç karekök üç olacaktır. A üç karekök üç. Peki O K ne olur? O K uzunluğu. O K uzunluğumuz ise arkadaşlar ne olacaktır? A'nın iki katı olacaktır. A'yı ne bulduk? üç kök üç. O zaman iki A olacaktır. Yani altı karekök üç olacaktır. altı karekök üç ise O T ne olacaktır arkadaşlar? O T. O T uzunluğu da arkadaşlar tabii ki ne olacaktır? E, dört, altı olması için iki karekök üç olacaktır. O T uzunluğu iki karekök üç olduğuna göre şurayı birleştiriyorum arkadaşlar. Şurada bir Pisagor bağıntısı uygulayacağız. Bu da R zaten. Biliyorsunuz R. R kare eşittir dördün karesi artı iki kök üçün karesi. Buradan on altı artı on iki eşittir yirmi sekiz. O da eşittir dört çarpı yedi ise R ne olacaktır arkadaşlar? Karekökünü aldığımızda iki karekök yedi olarak bulunacaktır. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.